Selamlar dostlar, bugün size bir yatırım sitesi olan U S D T sekiz nokta org'u tanıtıyorum dostlar. Siteye giriş yaptığımızda bizleri böyle bir arayüz karşılıyor. Arkadaşlar, siteye kayıt olmak için ilk olarak username'imizi giriyoruz. Enter your password şifremizi girip onaylıyoruz ve en aşağıda ise invite kodumuzu giriyoruz. Ben de videonun açıklama kısmına kendi invite linkimi koyacağım. O link üzerinden siteye tıklayıp kayıt olabilirsiniz ve bu sayede bana destek olabilirsiniz. Ee, arkadaşlar ben daha önceden siteye kayıt olduğum için şu an hemen siteye giriş yapıyorum. Gördüğünüz üzere siteye giriş yaptık. Site bizleri böyle bir arayüzle karşıladı arkadaşlar. Arkadaşlar, siteye hemen şunu confirmliyorum. Buradan sign dediğim zaman bizlere promosyon olarak sıfır nokta bir dolar verecek arkadaşlar site. E, gördüğünüz üzere buradan sign in dedim. Ve get cash e, sıfır nokta bir U S D T şu anda hesabıma aktarıldı arkadaşlar gördüğünüz üzere. üçüncü günde sıfır nokta dört, yedinci günde sıfır nokta altı, on beşinci günde bir, otuzuncu günde bir buçuk ve altmışıncı günde ise iki dolar alıyoruz arkadaşlar başarılı bir şekilde. Onun dışında buradan register olabilirsiniz. Uygulamayı indirerek telefon üzerinden bağlantı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. About Us'ta hakkında kısımları mevcut. Gelip buradan hakkında kısmına e, teker teker inceleyebilir ve okuyabilirsiniz arkadaşlar. Company Profile mevcut. Gelip buradan company'nin, e, şirketin profilini inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Birçok miktarda e, her şey burada mevcut bir şekilde anlatılmış arkadaşlar, detaylı bir şekilde. T R C yirmi adresi kullanılıyor platform üzerinde. Risk kontrolleri A I G American International Group tarafından yapılıyor. yüzde yüz garantisi mevcut arkadaşlar yatırımlarda. E, Company Live White Paper'ları mevcut. Ben de video açıklama kısmına zaten white paper'ı koyacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada da mevcut ve sertifikaları var. Company number'ları burada mevcut. Gelip incelemelerinizi yapabilirsiniz. E, common problemlerde işte e, hep genel problemler hakkındaki cevaplar burada mevcut, sorulan soruların arkadaşlar. Buradan gelip bunları da inceleyebilirsiniz. E, ilk olarak dostlar, sitemiz bir invest yatırım platformu gördüğünüz üzere bir günlükten e, doksan güne kadar yatırımlar yapabiliyorsunuz. En aşağıda global partnerleri olan WazirX, CoinDCX, O K X, Bitmain, Binance, Huobi, Tron, Ledger, Security ve Coinbase mevcut arkadaşlar. Biz bir günlük yatırım yapacağız. doksan günde en az e, bin dolarda yenilik getiriyor. yüzde yirmi altı daily income iki yüz altmışmış. E, bir günlüğe yatırım yapacağız arkadaşlar. Daily interest rate yüzde dört, daily income sıfır nokta dörtmüş. on dolar yatırım yapacağız bugün. İlk olarak deposit yapmayı sizlere göstereyim. Deposit'e geliyorum. Burada şirketin kendi wallet adresi bizi karşılıyor. Bu wallet adresine para yatırım yapacağız. on dolar yatıracağız. En az bir dolar yatırım yapabiliyormuşuz. Karekod ile de yatırım yapabilirsiniz. Adresi kopyalıyorum. Buradan hemen Tronlink'i açıyorum. E, send diyorum. Adresi yapıştırıyorum. Next diyorum. Buradan U S T'yi seçiyorum. Max diyorum. on dolar yatıracağım. Send diyorum. Benden sekiz Tron kesiyor. Sign dedim. Ve transaction submit dedi gördüğünüz üzere. Başarılı bir şekilde para aktarımımız gerçekleşti arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Ve şimdi geri geliyorum. Şimdi yaklaşık arkadaşlar bir beş dakika bekleyeceğim. beş dakika bekledikten sonra hesabımıza paramız yatacaktır. Evet dostlar, gördüğünüz üzere on dolarımız şu anda platforma yüklendi. on nokta bir dolarımız hesabımızda arkadaşlar. Şimdi sizlere para yatırım yapmayı göstereceğim hemen arkadaşlar. Göreceksiniz e, investlerden. Home'a geliyorum. Home'a gelmiyorum. Şuradan confirm dedim. Invest'e geliyorum. Bir günlük yatırım yapacağız arkadaşlar. Günlük rate'leri zaten göstermiştim az önce sizlere. Buradan e, invest diyorum. E, arkadaşlar burada bütün hepsi mevcut. Maksimum e, bu kadar para yatırabiliyorsunuz. En az da on dolar yatırabiliyor musunuz? E, buradan hemen e, invest diyorum. on dolar yatıracağım için ben on yazıyorum ve confirm diyorum.
Ve successful purchase dedi. Başarılı bir şekilde paramızı yatırdık ve My Investment bölümünde şu anda gözüküyor arkadaşlar. Bir gün sonra tekrardan bu saat içerisinde sıfır nokta dört dolarla on nokta dörtlük dolarla paramızın geri çekimini yapacağız arkadaşlar. Bu da çok önemli bir faktör, görüyorsunuz. Paramızı Invest'e yatırdık. Buradan My Investment'tan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, onun dışında arkadaşlar burada share bölümü var. Share bölümüne geldiğim zaman da buradaki linki arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve arkadaşlarınız bu linkten size kayıt olursa eğer çok daha fazla ödüller kazanabilirsiniz. Ben de videonun açıklama kısmına kendi linkimi koyacağım. O link üzerinden siteye kayıt olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, burada da Invitation Rules'lar mevcut. Invitation Rules'a girdiğim zaman da level bir olan kişinin yaptığı yatırımdan yüzde altı, level iki olan kişinin yaptığı yatırımdan yüzde üç ve level üç olan kişinin yaptığı yatırımdan ise yüzde ikilik oranda komisyon elde ediyorsunuz. Ee, isterseniz yani olay şu, benim linkimle kayıt olan kişiler level bir olarak başlıyor burada arkadaşlar ve yüzde altı oranında alıyorum. Level iki olan kişi olmak için de level bir olan kişinin linkiyle kayıt oluyorsunuz. Level üç olan kişiler level iki olan kişinin linkiyle kayıt oluyor ve burada birikiyor. Biriken bu kişilerin yaptıkları yatırımdan da komisyonlar elde ediyoruz ve takımımızı büyütüp çok daha fazlasını kazanabiliyoruz arkadaşlar. Karekod ile de gelebilirsiniz, isterseniz okutabilirsiniz. Buradan ben zaten videonun açıklama kısmına koyacağım. Onun dışında burada canlı destekleri mevcut. Live chat'e gelip buradan U S T T sekiz alttan tire orga Telegram üzerinden ulaşarak arkadaşlar aklınıza takılan soruları, problemleri çözüme kavuşturabilirsiniz. Sitede oluşan hatalar olur, işte aklınızda bir şey olur. E, ulaşabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına da koyacağım. Oradan da kesinlikle zaten ulaşmayı unutmayın arkadaşlar. E, aktiviteler mevcut. Aktivitelerde limited time eventlerde Ağustos'un e, gördüğünüz üzere e, şu şekilde Ağustos diyormuş. E, invite Ruslar mevcut arkadaşlar. Single depositlerde yüz dolarda otuz, iki yüzde üç yüz, e, on binde ise sekiz bin dolara kadar çıkan ödüller alabiliyor musunuz? E, buradan incelemenizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında da zaten burada transaction details olsun, her şey mevcut. Account settings'ten bütün hepsini sizlere daha sonra zaten bahsedeceğim arkadaşlar. E, U I D'niz de burada mevcut arkadaşlar. Şimdi on dolarlık yatırımımızı yaptık. E, bir gün sonra arkadaşlar withdraw yaparken sizlere nasıl withdraw yapabileceğinizden e, bahsedeceğim. O yüzden şimdi e, videoyu burada da keseceğim arkadaşlar. E, withdraw yaparkenki zamanda videoyu devam edeceğim sizlerle. E, o yüzden şimdilik ufak bir ara veriyoruz. Evet dostlar, şimdi gördüğünüz üzere on dolarımız available balance'ımız oldu. My Investment'a girdiğimde gördüğünüz üzere arkadaşlar paramız şu an sıfır nokta dört dolarımız, geri çekimimizi yapabiliriz arkadaşlar. Şuraya dolmuş ve on nokta dört dolar olarak hesabımıza geldi. on buçuk dolarımız mevcut şu anda. Şimdi dostlarım, e, nasıl sizlere withdraw yapabileceksiniz ondan bahsedeceğim. Buradan withdraws'a geliyoruz. E, please set the transaction password diyor. Hemen bir transaction password, para çekme şifresi e, giriyorum. Hemen girelim. Hemen bir kontrol ediyorum dostlar. Ve modify diyorum. Gördüğünüz üzere başarılı bir şekilde modify successful dedi. Please select wallet diyor. Select wallet diyorum. Buradan wallet management'ta artıya basıyorum. Adres ekleyeceğim. Şimdi hemen adresimi de ekliyorum arkadaşlar. Adresimi girdim. Save diyorum. Ve successful operation dedi. Başarılı bir şekilde hesabı kaydettim. Buradan please select wallet'tan adresimi seçiyorum. All diyorum. Bütün paramı çekeceğim ve payment password'umu girip arkadaşlar submit diyorum. Ve withdraw application succeed dedi. Başarılı bir şekilde paramızı çektik. Gördüğünüz üzere available balance'ımız sıfır nokta bir oldu. Ee, buradan withdraw record'larına bakacağımız e, zaman buradan göreceksiniz zaten arkadaşlar hesabımıza paramızı çektik, gördüğünüz üzere bakacak olursanız eğer. Onun dışında recharge record'lar da bu şekilde. Gördüğünüz üzere invest bölümünden paranızı bu şekilde arkadaşlar yatırıma sunabilir ve çok daha fazla bir şekilde E, paralar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, sizlere zaten her şeyden bahsetmiştim. E, share bölümüne geldiğim zaman da dediğim gibi buradaki linki arkadaşınızla paylaşırsanız ve arkadaşınız bu linkten siteye kayıt olursa eğer çok daha fazla ödüller kazanabiliyorsunuz. İsterseniz ben de açıklama kısmına koyacağım. O link üzerinden siteye kayıt olmayı unutmayın arkadaşlar. Beraber çok daha fazlasını kazanabiliriz. Live chat'te dediğim gibi aklınıza takılan sorular, problemler eğer olursa arkadaşlar buradan ulaşabilirsiniz. E, bütün problemlerinizi çözüme kavuşturacaklardır tabii ki de. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde paralarınızı bu invest bölümünden yatırım yaparak arkadaşlar kitleyebilir ve zamanla değerlenmesini bekleyip daha fazla oranı çekebilirsiniz. Ee, arkadaşlar video tanıtımımız bu şekildeydi. Reward Introduction'lar da burada mevcut. Gelip buradan Reward Introduction'ları da inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi yüzde altıdan yüzde üç, yüzde ikiye kadar komisyonlar alıyorsunuz takımlardan. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Ee, videomuz bu kadardı. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.